Onu indiremedim vakit bulup ya. Bakan programı olunca onu bugün indirip haberin içine koydum.
Ama tabii bu Bilecikspor'a gönül vermeniz, Bilecikspor'u kendi küllerinden yeniden ortaya çıkarma noktasındaki bu özveriniz her türlü takdirin üzerinde. Yani gerçekten bu bizi hem duygulandırdı, hem gururlandırdı, hem de heyecanlandırdı.
Aynen canın sağ olsun.
Yani benim belediye başkanlığı içerisinde, sürem içerisinde, 10 yıllık belediye başkanlığı sürem içerisinde en çok üzüldüğüm olaylardan birisidir. Bilecikspor'un maalesef ligde tutamamamızdı. Ama Bilecik'in ekonomik şartları, o günün konjonktürel durumu ve hep o güne kadar Bilecikspor'un işte çevreden planlı, projeli bir çalışma değil, hep böyle günü idare edecek şekilde idare edilmiş olması ve ona destek olanların yorgunluğu, ekonomik yorgunluğu, gönül yorgunluğu maalesef o süreç içerisinde Bilecikspor'u çok arzu etmemize rağmen şeyde tutamadık. Ayakta tutamadık. Ondan sonra da zaten her inişin bir şeyi vardır, şok dönemi vardır. O süreçte geçti. Sizlerin böyle yeniden bu anlamda birlik ve beraberlik içerisinde bu taşın altına elinizi koymanız gerçekten bu noktada güzel oldu. Bizleri de heyecanlandırdı, gururlandırdı. Buna ilişkin olarak belediye başkanı olarak ben elimizden ne geliyorsa sizlere destek olmaya hazırız. Her zaman yanınızdayız. İnşallah Bilecik eski günlerin de ötesinde yani hedefi olan liglerde her sene bir üst lige göz diken ve bulunduğu ligde de keyif veren bir takımın oluşması, bundan öte kurumsal bir altyapının oluşması son derece önemli. Kurumsallaştıramazsak, kişilere bağlı olarak devam ederse, size, bana veya başka birisine bağlı olarak devam ederse bence yine yanlış yaparız. Kurumsallığı oluşturup gelir kalemlerini oluşturmak, altyapısını oluşturmak ve geleceğe bu noktada daha emin adımlarla yürümek son derece önemli olur. Ama sizler de bunları zaten mutlaka düşünmüşsünüzdür.
İnşallah. Tabii ki biz de başkanım zaten arkadaşlarımla beraber bu yola çıkarken böyle kısa süreli başarılardan çok uzun vadeli başarılar hedefliyoruz kendimizde, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla. Bunun da muhakkak tabii ki de Bilecikspor'u bir kurumsal yapı haline getirmek gerekiyor. Kendi ayakları üzerinde durabilen bir kulüp haline getirmek gerekiyor. İşte bununla ilgili projelerimiz var. Daha önce de size de paylaştığımız bazı projelerimiz var. Yavaş yavaş işte halk Bilecikspor'a inşallah faydalı olacağımız şekilde kendi ayakları üstünde durabilen 10 sene içerisinde Türkiye'de söz sahibi kulüpler arasına girebilecek kulüp haline getirebiliriz inşallah. Ben bir de müsaade ederseniz yönetim kurulu arkadaşlarımla kısaca tanıtayım sizlere.
Tabii, tabii.
Nazlı Hanım, Nazlı Ayaz avukat kendisi Ankara'da avukatlık görevi yapıyor Ayaz Hukuk Bürosu'nda. Orada benim çocukluk arkadaşım <laughs> aynı zamanda eski dostumuz. Ali Bey, Ali Demirhan gene aynı şekilde bizim iş adamı arkadaşımız Ankara'da. Servis taşımacılığı üstüne bayağı bir ön planda Demirhan Turizm'in sahibi. Emin'i zaten tanıtmama <laughs> gerek yok. Emin Bey de bizimle beraber.
Evet, gözüm bir yerden ısırıyor.
Murat Bey de aynı şekilde İstanbul'dan iş adamı arkadaşımız. O da basınla ilişkilerimizi yürütecek inşallah burada. Daha çok basınla diyalog halinde olacak. Ali Bey zaten Bilecikli, tanıtmama gerek yok Ali Ateş'i.
Evet, evet, sağ olsun.
O da sağ olsun burada. Şöyle bakayım, Nedim Bey zaten tanıyorsunuz. Nedim İpek bizim Biyen Seramik'ten, o da bizim yönetim kurulu arkadaşlarımızdan.
Evet, evet.
Ali Çelik aynı şekilde Ankara'dan benim. Aynı zamanda da Hak İş Genel Başkanı'nın danışmanlığını yürütüyor şu an. O görevle meşgul. Ercan Dervişoğlu İstanbul'dan iş adamı arkadaşımız. O da burada sağ olsun bizle beraber. Eren Bey aynı şekilde Eren Değiş, o da Ankara'dan iş adamı arkadaşımız bizim. Hem de benim aynı zamanda ortağım. Beraber buraya inşallah faydalı olabileceğiz biz de. Bilecik'e umutlarla geldik. Allah mahcup etmesin.
Yani Türkiye'nin evet, baş şehirlerinde görev yapanlar ilk baş şehire ata toprağında buluştuk.
Tabii.
Güzel bir şey.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Güzel bir şey. İnşallah Allah mahcup etmesin, muvaffak kılsın.
İnşallah. Biz de fazla da vaktinizi almayalım başkanım.
Estağfurullah, yok bir şey ikram edeyim.
Bu yoğun tempoda da şeyleri de ikram edelim de Murat.
Efendim ne ikram edeyim? Ne ikram edeyim? Ne arzu edersiniz? Çay, kahve, Batuhan Bey?
Ben kahve rica edeyim.
Kahve. Arkadaşlar, evet.
Çay alın.
Çay rica ederim. Olur mu?
Arkadaşlar çay, kahve. Kahvemiz nasıl olsun Batuhan Bey?
Olur. Orta.
O. Bir kahve bir.
Şöyle buyurun, rozetimizi de size takalım.
Oo, harika. Vallahi.
Ertan Bey, özet için.
Şu.
Batuhan Bey bize doğru bir
Tabii. Şöyle başkanıma takarken.
Böyle bakarsınız.
Şimdi şöyle bir formamız senin formanız başkanlığı.
Bu X, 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 X olur. <laughs> Teşekkür ederim.
Başkanım bir de ön tarafını alabilir miyiz size?
Evet. Bizim tabii bu organizasyonu düşünmeden önce ben BİLECİKSPOR adına bu dönem 10 yıllık bir süreci düşünüyordum. Sizin sağ olun bu birlikteliğiniz bize en az bir 3 yıl, 4 yıl ekstra kazandırır. Yani şimdi aşağıda büyük bir spor kompleksleri projemiz var.
İnşallah.
Bilecik Belediyesi olarak. Oradaki kapalı spor salonumuzu bitirdik. Yüzme havuzumuzu bitirdik. Şu anda 40 dönümlük orada bir sosyal yaşam alanı bitirdik. Ve onun yanına da 10.000 kişilik bir stat bu dönemki projelerimiz içerisinde. Ve onun yanında da bir kampüs şeklinde bir tane kamp alanı veya efendime söyleyeyim otel şeklinde de düşündüğümüz bir projemiz var. Biz bu projeyi eğer 2016 Avrupa Şampiyonası değil mi?
Evet.
Avrupa Şampiyonası Türkiye'de olsaydı Gençlik Spor Bakanlığı ile anlaşmalı olarak hazırladığımız bir proje Eskişehir'deki Bursa'da biraz mesafe uzak geliyordu ama ikisindeki maç yapacak takımların antrenman ve dinlenme şeyi Bilecik olacak. Ve biz bunu 2009 yılında hazırladığım bir proje devlet eliyle yapılacak bir projeydi. Ama işte 2016 Avrupa Şampiyonası Türkiye'ye verilmeyince o noktada biz de ister istemez projemizi kendimiz gerçekleştirme noktasına geldik. Projenin önemli etapları bitti aslında. Şu anda 10.000 kişilik bir stat projemiz var.
Evet.
Onu da mevcut önceki bakanımızla görüştük. Çağatay Bey'le yeni bakanımızla henüz görüşemedik ama mevcut stadımızın ekonomik rant değeriyle aşağıdaki stadı yaptırmayı düşünüyoruz. Mevcut stadın olduğu yer 55 dönümlük bir alan. Onun tüm fizibilite Vizyon Kent 2023 diye bu dönem projelerimizde de açıkladık zaten. Oradaki plazalar, alışveriş mekanlarını oluşturarak orada oluşacak hasılandan mevcut stadın da yapılma kaydı şartıyla öyle bir planlama içerisindeyiz. İnşallah Kısa süre içerisinde, bu önümüzdeki 5 yıl içerisinde bunları gerçekleştirirsek gelişimimiz Bilecikspor'un iddialı olması daha da hızlanır diye düşünüyorum. Yani orası hızlı tren garına 100 metre, otogara 500 metre. Yarışma sporlarının yapılması için, ulaşım için, dış şehirlerden başka etkinlikler için de iyi. Ve zaman içerisinde bunlara ilişkin olarak yani benim düşüncem şu, kurumsal doku oluşması için bir spor kulübünün, hele bu futbolsa 3 yıllık önceki deneyiminden en az %50'sinin kendisinin bir standart gelirinin dönmesi lazım. Bir şeyinin olması lazım. O oluşursa kurumsal yapı daha rahat oluşuyor. O zaman kişilere bağlı olmaktan kurtuluyor. Diğer şeyler oluşuyor. Onu oluşturmak lazım. Semt sahaları yapıyoruz. İleriye doğru bunların işletim hakkını Bilecikspor'a şahsen düşünüyorum. Yani Bilecikspor noktasında düşüncelerimiz var. İşte böyle 5 tane semt sahası yapsak, halı sahalarla birlikte ciddi bir hareketlilik olur. Hem gençlere hizmet etmiş oluruz, hem spor kulübümüze bu anlamda katkı sağlamış oluruz. Yani Bilecikspor'u sadece futbol anlamında da düşünmemek lazım. Bilecik'i bir marka değeri olarak içerisinde diğer branşları da barındıran, bugün amatör anlamda yapılıp da biraz zirveye doğru yükselen, performans sergileyen spor dallarını da Bilecikspor bünyesi içerisinde bir marka olarak toplayarak Bilecik'in bir voleybol takımı, bir basketbol takımı. Şimdi biz Bilecik Belediye Spor Kulübü olarak basketbolda iyiyiz. Yani şu aşamada 3.
Evet başkanım. Üçüncü sıradayız şu anda. Üçüncü ligdeyiz.
lige yükseldik. 3. sıraya geldik. Kendi mütevazi imkanlarımız içerisinde fena gitmiyoruz. Yani ben çocukları tebrik bile edemiyorum ama her hafta dışarıda falan vallahi güzel yani, böyle sürpriz yaptılar bize.
Son iki deplasman maçında kazandık Kayseri'de.
Bu şeyden takip ediyorum.
Evet. Twitter'da.
Ama daha böyle kurumsal olsa olacak demek ki. Yani bu şey var, bu maya var işte.
Şimdi bizim de başkanım zaten gelmeden önce kendimiz de araştırdık, sizin projelerinize baktık. Daha önceden işte Bilecik'te neler yapabiliriz. Şüphesiz ki Bilecikspor Bilecik'in bir markası. Yani bu marka değerini yükseltebilmek için biz de kendi aramızda yani görüşmelerimizde gerek amatör branşlar olsun gerek altyapısı olsun buralara hem kendi yatırımlarımız hem dışarıdan getireceğimiz sponsorluklarla burada da kulübün altyapısını tam bir destekleyerek ileriye dönük bizim de hedefimiz 10 yıl içerisinde ama tabii bu sportif başarıyı 5 yıl içerisinde hedefliyoruz. Sportif başarıdan sonra kurumsal yapıyı da 10 yıl içerisinde Bilecikspor'u kendi ayakları üzerinde durabilen, Kimseye ihtiyacı olmayan, kendi gelirini kendi kazanan, hatta artık bir kurumsal yapıyla otomatik bir mekanizmaya dönüşmüş kulüp haline getirmek istiyoruz biz de. Amacımız da bu. İnşallah bu yolda biz de başarılı oluruz. Dediğim gibi sizin projeleriniz de bizi heyecanlandıran önemli konulardan biri. Bunlara da hem sizin desteğiniz hem belki bizim dışarıdan bulacağımız sponsorluklar olsun, bizim kendi yatırımlarımızla bu projeleri de destekleyerek inşallah Bilecikspor'u daha iyi tesisler kavuşturur. İnşallah insanların hafta sonları keyif alabileceği organizasyonlar yapabiliriz burada. Dediğiniz gibi kapalı spor salonları olsun, yüzme havuzları olsun bizi çok heyecanlandırdı buradaki projeleriniz. Sizi de bu anlamda tebrik ederiz şimdiye kadar yaptığınız çalışmalardan dolayı. İnşallah hayırlısı olur hepimiz için.
İnşallah, inşallah.
Önümüzdeki sene ligde yer alacak mı takım? Herhangi bir ligde, yani ikinci amatör olabilir.
Tabii ki de yer alacak. Bilecikspor bundan sonra bulunduğu her ligde yer alacak.
Nereden başlayacak?
Şu an ikinci amatördeyiz zaten.
İkinci amatörden başlayacak.
Bugün burada aramızda değil, o da Melih Bey'le beraber 17 senedir onun hem danışmanlığını hem korumalığını yapıyor.
Evet.
Güreş Federasyonu eski as başkanıydı. Amatör branşlarımızdan sorumlu da o. İnşallah hani ilk müjdeleri boks takımı, güreş takımıyla vermek istiyoruz amatör branşlarda da.
Harika olur.
Ata sporlarıyla ata toprağında devam ederiz.
Yani
Başlangıcı öyle veririz inşallah başkanım.
aslında burada bir boks takımımız var. Yani şeyde 10-12 kişilik bir takımımız var. Bugün zabıta memurlarından birisi çalıştı o şey noktasında. Güreşte iki defa hamle yaptı. 30'ar kişilik genç çocuklarla başladı. Küçükten başlaması lazım. Maalesef şey olmadı. O havayı yakalayamadık. Bir müddet sonra çocuklar dağıldılar. Güreş, ben de çocukluğumda biraz yaptım onun için. Fakat şey olmadı. Yani gitmedi. O dağıldılar. Şimdi yeni burada Güreş Federasyonu geçen Hamza Bey'i aradı. Ya başkanım, Osmanlı diyarına niye güreşte geri kalıyoruz bu noktada? Ben güreşi sizin ellerinize emanet ediyoruz dediler. 3 tane burada bir güreş federasyonundan hocamız var. İyi donanımlı gördüğüm kadarıyla. Onlar bir takım oluşturuyorlar. Biz de destek olmayı düşünüyoruz. Hani bunların hepsi bir şeyde toplanabilir. Atletizm aslında bireysel spor.
Tabii tabii.
Yani Bilecik şimdi değerli genç kardeşlerim, yani biz bundan sonra Bilecik'teki hedefimiz bir marka şehir oluşturmak.
Ve marka şehrinde oluşumundaki ve tanıtımındaki en önemli unsurlardan birisi de spor. Yani marka şehir kavramı içerisinde spor branşlarıyla da veya yetiştireceğimiz sporcularla da şehrin ismini ön plana çıkartmak, tanıtma noktasında çaba harcamamız lazım. Yani bazı şeyler hani Cenab-ı Hak rast getiriyor derler ya. Normalde bizim Bilecik adına düşündüğümüz projeyle bu süreç içerisinde sizlerin bu heyecan birleşmesi aynı döneme geldi. Yani şu anda biz Bilecik'te altyapısı bitmemiş, sokakları çamur bir Bilecik'te bu anlamda yatırım yaptığımızda hoş karşılanmıyor. Ama şimdi artık belirgin şehircilik altyapısı oluşmuş, belirgin bir düzeyine girmiş, düzeye gelmiş bir şehirde artık şehrin tanıtımı ve marka değerlerinin ön plana çıkarılması sırası geldiğinde bu herkes tarafından destek de görüleceğini düşünüyorum. Yani onun içerisinde de tabii bir markanın oluşumunda bir şehrin futbol takımı, sporcuları, sportif aktiviteler son derece önemli. Onlar birçok şehrimiz şey olarak büyük olmasa da, coğrafi büyüklük veya sayısal olarak büyük olmasa da bulundukları spor kulüpleri veya başka değerler şeyle insanı duyduğunda kafasında daha böyle şey bir algı uyandırıyor.
Pardon. Bir daha.